E, kanser günümüzde giderek daha sık teşhis konulan bir rahatsızlık maalesef. Tabii kanser hastalarının tedavisinde de son yıllarda özellikle e, çok ciddi gelişmeler yaşandı. Birçok kanserde başarılı sonuçlar alınmakta. Ancak bazı şikayetler e, hastaları günlük hayattan uzakta tutabilmekte. Bunlardan birincisi ağrı. Kanserin yerleşimine bağlı, yayılımına bağlı, sinirleri etkilemesine bağlı ağrılar hastaları günlük e, hayatlarını oldukça bozmakta. Bunun yanında uygulanan tedavilere bağlı bazı yan etkiler, bulantı, kusma, ağız kuruluğu, halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler de e, ek olarak günlük hayatta ciddi sıkıntılara yol açmakta. E, akupunktur özellikle bu kanser tedavisinde kullanılan ağrı kesicilerin, opiyat dediğimiz e, bağımlılık yapabilen bazı ağrı kesicilerin ki aynı zamanda bu ilaçların yan etkileri de ciddi olabilmekte, dozunun azaltılmasında oldukça faydalı. E, en azından ağrı kesicilerin dozunun azaltılmasında, yorgunluk, depresyon, ağız kuruluğu gibi şikayetlerin giderilmesinde akupunkturun denenmesinde fayda var.